Karaağaç ve Dişbudak. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal, pireler berber iken, bizim şimdi yaşadığımız şehirler henüz kurulmamışken, küçük bir köyün yanında, yüksek dağların eteklerinde başlayıp şelalelerin aktığı vadilerde biten bir orman ve o ormanda yaşayan iki ağaç varmış. Bu ağaçların biri dişbudak, biri de kara ağaçmış. Bu ağaçlar tohumları toprağa düştüğünden beri beraberlermiş. Beraber büyüyüp birbirlerini çok sevmişler. Bir an bile ayrı kalmaya dayanamıyorlarmış. Ormandaki her hayvan ve her bitki çok mutluymuş. Köylüler de hayvanlar ve ağaçlarla barış içinde yaşıyorlarmış. Birbirlerine zarar vermiyor ve bir sorunları olduğu zaman birbirlerine yardımcı oluyorlarmış. Bahar ve kış mevsimlerinde her canlıya yetecek kadar yağmur ve kar yağıyormuş. Ama bir gün güzel ve güneşli bir bahar gününde kara bulutlar ormanın üstünü iyice kapatmış ve bir anda bulutlardan dolu ve yağmur yağmaya başlamış. Bu dolu ve yağmur o kadar şiddetliymiş ki insanlar evine kapanmış, hayvanlar yuvalarına kaçmış. Ağaçlar da bu durumdan nasıl korunacaklarını biliyorlarmış. Ama Dişbudak ve Karaağaç çok genç oldukları için ne yapacaklarını bilememişler. Ve Dişbudak Karaağaç'a şöyle demiş. Karaağaç, eğer dallarımızı uzatıp birbirimize sarılırsak doludan korunabiliriz. Peki demiş Karaağaç da çaresizce. Sonra dallarını uzatıp birbirlerine sarılmışlar. Ama aynı zamanda birbirlerine dolandıkları için dalları ve kökleri zarar görmüş. Dolu yağışı bittikten sonra insanlar evlerinden, hayvanlar yuvalarından çıkmışlar. İnsanlardan birkaç tanesi orman canlılarını kontrol etmek için ormana gittiklerinde karaağaç ve dişbudakı birbirlerine sarılmış ama zarar görmüş şekilde bulmuşlar. Bu duruma çok üzülmüşler ama ağaçları kesmek zorundalarmış. Yoksa ağaçlar yıkılabilirmiş. İnsanlar bu iki ağacın birbirlerini çok sevdiğini bildikleri için ikisini de alıp onlardan bir gemi yapmışlar. O günden sonra Karaağaç ve Dişbudak birlikte dalgalara göğüs geriyordu ve artık birbirlerine istedikleri gibi sarılabiliyorlardı. Sonsuza kadar denizlerde mutlu yaşadılar. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine.